Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Eren Tan Satış Danışmanı. Bu videomuzda sizlere Casual'ın Milano hafif çift yönlü bebek arabasının tanıtım özelliklerini anlatacağız. Bebek arabası çoğu baston bebek arabasına göre çok hafiftir. 4 kilo 900 gram ağırlığına sahiptir. Bebek arabası katlandığı zaman kendi başına bağımsız bir şekilde ayakta durabilme özelliğine sahiptir. Üst tarafında bulunan mandalı sola doğru iterek altındaki mandala basıp tek harekette rahat bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Ön tekerleklerinde bulunan amortisör sistemi sayesinde girintili çıkıntılı yerlerde bebeğinizi sarsmaz. Arka tarafında bulunan mandalı aşağı doğru indirerek ön tekerlekler 360 derece dönerli. Dilediğiniz zaman da sabit hale getirebilirsiniz. Oturma konumundayken ayaklı kısmını dilediğiniz zaman ayaklarını öne doğru uzatabilir. Dilediğiniz zaman da ayaklarını rahat bir şekilde aşağı doğru sarkıtabilme özelliğine sahiptir. Sırt kısmını geriye doğru tek hamleyle rahat bir şekilde yatırıp oturması ayarlamasını yapabilirsiniz. Arka tarafında bulunan iki tane ip sistemi vardır. Birinin başında gri mandal, birinin başında siyah mandal vardır. Gri mandalla çekerek geriye doğru tek harekette rahat bir şekilde yatırabilme özelliğine sahipsiniz. Siyah mandalı da çektiğiniz zaman aynı şekilde rahat bir şekilde oturma konumuna alabilirsiniz bebek arabasını. Soğuk ve rüzgarlı havalarda dilediğiniz zaman hemen kenarlarda bulunan siyah mandalları yukarı doğru alarak kolu karşıya geçirip rahat bir şekilde çift yönlü kullanabilirsiniz. Aynı zamanda soğuk ve rüzgarlı havalarda ve güneşli havalarda tentesini aşağı kadar indirerek rahat bir şekilde çocuğunuzu rüzgardan ve güneşten koruyabilme özelliğine sahipsiniz. Casual Milano'da bulunan özel tente sistemi sayesinde yazın güneşli aylarda kesinlikle bebeğiniz için de sıcaktan etkilenmez. Neden mi? Özel dalgıç kumaşlardan oluştuğu için tente kısmında ultraviyole vardı. Kesinlikle güneşin zararlı ışınlarını içeri süzdürmemektedir. Ekstra ise özel kafa koruma desteği vardır. Çoğu bebek arabasında bulunmayan bir özelliktir. Her bebek de emniyet kemerini bağlattırmadığı için, rahatsızlık verdiği için kaldırımlarda falan çıkarken arkadan kayıp düşme riski yüksektir. Ama Casual Milano'da özel kafa koruma desteği sayesinde kesinlikle böyle bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. 5 ayrı noktadan güvenli bir şekilde bebeğinizi rahat bir şekilde bağlanabilme özelliğine sahipsiniz. Dilediğiniz zaman ön barını çıkartarak daha rahat bir şekilde girip çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ürün peki bu kadar hafifken ne kadar sağlam? Onu da sizin için test ettik. Normal yetişkin bile bir insanın rahatlıkla taşıma kapasitesine sahiptir ve diğer çoğu çift yönlü bebek arabasına göre iç hacmi daha geniştir. Normal yetişkin bile bir insanın rahatlıkla içine sığabilme özelliğine sahiptir.
Ekstra kışın soğuk aylarda ise Casual Milano'ya ait özel kışlık ayak örtüsü bulunmaktadır. Getirip ayaklı kısmından geçirerek yan tarafındaki cırtlar sayesinde bebek arabasını kasasına sabitleyip kışın soğuk aylarda rahat bir şekilde bebeğinizi koruyabilirsiniz. Aynı şekilde tentesini aşağıya kadar indirdiğiniz zaman bütün kışı bebeğiniz rahat bir şekilde sıcak bir ortamda sürüş keyfi yaşar. Üst tarafında bulunan gri mandallar sayesinde kolunu boyunuza göre istediğin şekilde aşağı yukarı ayarlamasını yapabilme özelliğine sahipsin. Arka tarafında bulunan fren sistemi sayesinde tek hareketle rahat bir şekilde tekerleklerini sabitleyebilir. Aynı şekilde tek hareketle rahat bir şekilde açıp yolunuza devam edebilirsiniz. Çoğu bebek arabasında bu ara demir destek olmadığı için ayrı ayrı uğraşmak zorundasınız. Ama bunda tek hareketle sabitleyip aynı şekilde tek hareketle rahat bir şekilde açabilirsiniz. Ekstra ise her iki kasanın arasında özel demir destek vardır. Bu demir desteği ne işe yarar? Kaldırımlara geldiniz. Çocuğun ağırlığı var bebek arabasının içinde. Rahat bir şekilde kaldırımlarda çıkma imkanı vardır. Bebek arabasını katlamak istediğiniz zaman ise eğer ki yatma konumundaysa arkasındaki siyah mandalı çekerek rahat bir şekilde oturma konumunu alabilirsiniz. Günümüzde bebek arabasını katlarken çok büyük bir çaba sarf ediyorsunuz. Ve elinde bebek varken çoğu bebek arabasını kesinlikle kapatamıyorsunuz. Ama Casual Milano'da diyelim dışarıda bebeğinizle geziyorsunuz. Eve geldiniz, bebeğiniz içinde. Bebeğinizi aldınız kucağınıza. Bakın şimdi tek hareketle rahat bir şekilde bebek arabası nasıl kapanıyor. Hiç bu elinizi kullanmıyorsunuz. Tek harekete basıp aynı şekilde tek harekete kapattınız. Gene kucağınızda bebeğiniz var. Tek elle açmak istiyorsunuz. Tek elinizi kullanarak rahat bir şekilde açabildiniz. Şimdi de Milano'nun kumaşının özelliklerini anlatacağım sizlere. Milano'da trizon kumaş vardır. Trizon kumaşın özellikleri ise yanmaz kumaştır ve terletmeyen kumaştır. Günümüzdeki bebek arabalar bu tarz hafif araba çoktur. Çoğu marka yapmıştır ama hepsinin kumaşı normal sentetik naylon kumaştır. Ama bunda özel kumaş olduğu için resistan özelliğine sahiptir. Yanmaz kumaştır. Böylelikle sizlere Casual'ın Milano bebek arabasını tanıtımını yapmış olduk. Bebek arabasıyla da iş bittiğiniz zaman kapattınız. Daha az yer kaplamasını istiyorsan arabanızı bagajına koyduğunuz zaman kolunu geriye doğru kapatarak rahat bir şekilde az yer kaplar sizde. Ayhan Çocuk sizlere keyifli alışverişler diler.